Şimdi açsam pencereyi Beklesem Sen gelsen Olmaz yani geliversen Hiçbir şey sormasan Hiçbir şey söylemesen Sussam Sussam Sussak Susuşların anlattığını dinlesek Sırt sırta otursak Katılasıya ağlasak Sormasak birbirimize sebebini Sarılsam Sarılsam Sarılsak ve hiçbir şey konuşmasak Ama anlasak Ne vardı sahi Olmaz ya Hayal ya Hani diyorum Olsa ne vardı No, mm -hmm.